Bütün dünya, İslam dünyası da maalesef Bismillahirrahmanirrahim'i unutmuş. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kalem-i alayı halk eyledi. Azamet bakışından kalemin ucu çatladı. Kalem ne yazayım ey Rabbim dedi. Yaz dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bizi besmeleyi unutanlardan etme ya Rabbi. Besmeleyle yoğrulalım. Adam oluruz. Ne yazayım ya Rabbi? Azametle nazarı buyurduğunda Cenab-ı Hak kalemin ucu açıldı. Mürekkep geldi. Yaz dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ile kalkıp Bismillahirrahmanirrahim oturalım. Ha, ne büyük şeref. Yaz dedi Bismillahirrahmanirrahim. Hangi iş ki besmelesizdir, güdüktür, kısırdır, işe yaramaz. Besmeleyi kaldırdılar, unuttular. Sonra Adem-i Âlâ Bismillahirrahmanirrahim yazıncaya kadar yedi yüz yıl oldu diye rivayet var. Besmele-i Şerif. Bunu tamim etmek lazım. Millete, kapılarınıza, evlerinize, iş yerlerinize, arabalarınıza Besmele-i Şerif koyun. Korkmaz. Dünya altı üstü olsa korkmaz. Allah Allah, Allahu Ekber. Ne güzel. Onun için en edna kırk defa besmele çeksinler, çektir. Alası yüz defadır. Besmele-i Şerif bilin. Böyle akar bereket. Coşkun ırmak gibi rahmet yağar. Ne yapalım? Bir sürü kitap yazarlar. Odur budur, odur budur, odur budur. İşin lübbünü söyleyemiyor, bilmiyorlar. Söyler. Her kitabın başında eskiden Bismillahirrahmanirrahim. Tazim. Besmele-i Şerif'in kerametini dünya dolusu kitap yazan Şeyh Mehmet Efendi. Bitmez. Allahu Ekber, Ekber. Ya Rabbi sen bizi affeyle. Ya Rabbi sen bizi affeyle. Ya Rabbi bize öğretecek, bunları öğretecek. Mübarek kullarından gönder Ya Rabbi. Şaşıp kaldık. Tövbe Ya Rabbi. Tövbe Ya Rabbi. Onun için çocuğu mektebe başlangıç alayla götürün derdi. Çocuğu hocanın huzuruna. Ya hoca Söyle oğlum evladım. Bismillâhirrahmânirrahîm. Rabbi yessir ve lâ tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ne güzel başlangıç. Ne güzel edep. Rahmetle şimdi gazap tecellisinin altında sakınıyorum, sakınıyorum, sakınıyorum. Allah ya Rabbi bize sahip gönder. Bunları öğretecek kimse. Mektepler Şeyh Mehmet Efendi. Bunlar dağı taşı beton binayla mekteple doldurdular. Okul derler. Mekteplerimiz her mahallenin camisinin odası vardı. Hoca Efendi orada çocukları okuturdu. Elif Bey okuturdu. Kur'an-ı Kerim okuturdu. Ondan ilerisi varsa medreseleri vardı. Mektep medreseleri vardı. Her yetişen çocuk Besmele'yi bilir. Şimdi bütün millet besmelesiz oldu. Besmele'yi unutanlar unutulmuştur. İnayet zerre miktar yoktur. Altını içine gömseler elleri boş bakacaktır. Bu millet böyle oldu. Allah'a çağırmıyor. Allah'a çağırmıyorlar. İş yapacağız, okuyacağız, şunu yapacağız, kör tepengi yapacağız. Bitti, sıfır oldular. Ecdadımızın azameti kayboldu. Gene el elde baş başa. Şimdi bitirdiler mektepler, bilmem okullar, mokullar, bilmem uydurması çok. Baş edemiyor muallimlere, öğretmenlere, para yetişmiyor. Koca memleket belki yüz bin muallim ister. Bunun hayrı var. Hocanın hepsini versen karnımız gene açtır der. Çünkü besmelesiz işin sonu yok. İşte bunlar böyledir. Dinimiz Aliyyül Ala'dır, İslam'dır. Her şeyi öğretir. Öğrenmiyorlar, öğretmiyorlar. Şeytanın peşinden gider. Ona tapar, Allah'ı unuturlar. Onun için sıkıntıdan kurtulmaz. Dağı taşı altın olsa Türk'ün gene miskin, gene dilenci sıfatında kalır. Çünkü Allah demezler. Hayır, ıslıklar gökyüzünden emer. Rahmet. Bunlar yeryüzünde arıyor, arıyor. Araya araya ne bulmuşlar? Lağımları bulmuşlar. Bakmışlar lağımlarda biri var mı? Var. Büyük. Lağım faresinde ne derler?
Sıçan.
Sıçan. Büyük sıçanlardan bulmuşlar. Lap lup lap lup gezerler. Ama ne hoş demişler bunlar. Ne hoş hayat. Her taraf açık. İstediğimiz gibi bu lağımların içerisinde gezelim biz de. Yallah onlar da girelim bakalım bunun içerisine.
Ya Allah demediler ama ben tabir için söylüyorum. Hadi girelim biz daha içeriye. Bunun içinde çok, bunlar çok ferahlı geçiyor. Biz de girelim içeri. Girdiler, çıkamıyorlar. Tadı tuzu yok. Pis hayat. Pis hayatın içine düştüler. Yazıklar olsun. Allahu Ekber. kırk sene tek başına cennet mekan Sultan Hamid Han idare etti. Herkesin cebinde altın vardı oğlum. Şimdi güvenlik kağıt bile yok ceplerinde. E Allah Celle Celaluhu. Beni bırakırsınız, nefsiniz için yaşarsınız, alın. Benim için yaşayanlara ben onları donatırım. Aman ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe. Emin Allah'a tevfik, Fatiha.